Arkadaşlar herkese merhaba. Aslında bu videonun hazırlandığı saatlerde şu anda artık gece yarısına gelmek üzere biraz önce kamuoyuna yansıyan ve 3 milletvekili hakkında bugün biliyorsunuz bir fezleke hazırlanmıştı. O fezleke onaylandı ve 3 milletvekili hakkında tutuklama kararı çıkartılmıştı. Milletvekilleri tutuklandı arkadaşlar. Türkiye'de alışılagelmiş bir durum artık neredeyse. Hükümet istediği zaman dokunulmazlıkları kaldırıyor. Kendisi hariç tabii ki. Milletvekillerini tutukluyor. Leyla Güven tutuklandı. Yine Musa Farisoğulları tutuklandı HDP'den ve Enis Berberoğlu CHP'den 3 milletvekili, yani bugün bu saat itibariyle tutuklanmış durumda. 3 milletvekilleri bu gece cezaevine gönderildi. Aslında bu milletvekilleri cezaevine gönderilmeyebilirdi. Bu milletvekilleri evde ev hapsi şeklinde cezalandırılabilirlerdi. Fakat Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, AKP ve MHP hükümeti dışarıya çeteleri bırakıyor, özgürleştiriyor fakat milletvekillerini alelacele cezalandırarak içeri göndermeyi kendisine artık bir marifet haline getirmiş. Dolayısıyla AKP bu akşam yine büyük bir başarıya, uluslararası bir başarıya, Türkiye'yi büyük yerlere, ileriye yükselteceği, çıkarabileceği bir başarıya imza attı. O yüzden AKP'yi yine tebrik etmek lazım. Bir ilke daha imza attığı için diyelim. Bu konuda tabii ki tepkiler var. Tepkiler ne kadar yerini bulur, ne kadar yeterli ya da yetersiz onu önümüzdeki saatlerde, günlerde göreceğiz. Gerçi yapılacak bir şey de yok bu noktadan sonra diyelim. Ancak hem CHP'den hem HDP'den olaya tepkiler var ve milletvekillerinin apar topar gözaltına alınıp tutuklanmasını eleştiriyorlar. Sadece eleştiri değil aslında bu konuda sanırsam önümüzdeki günlerde meclis oldukça hareketli saatler geçireceği benziyor. Bugün de meclisteki tartışmaların odak noktası yine buydu. AKP ve MHP hükümetinin uyguladığı ve anayasada aslında da yeri olmayan bu hukuksuz uygulamalar tartışıldı. Fakat her zaman olduğu gibi AKP yine AKP MHP ile birlikte yine bütün sunulan önergeleri reddederek kendi istediği şekilde, kendi dediği şekilde bu kanunları çıkarmaya devam etti. Tabii ki Sayın Leyla Güven özellikle tutuklanması ve gözaltına alınması çok önemli, çok dikkat çekici, uluslararası anlamda tanınan bir şahsiyet. Sayın Leyla Güven açlık grevine girmişti günlerce, aylarca hatta ve o açlık grevi sonucunda Sayın Leyla Güven meclise gidip yemin etmişti ve görevinin başına dönmüştü. Halkın seçtiği milletvekillerini bu kadar kolay dünyanın hiçbir yerinde cezaevine atmazlar arkadaşlar. Gidin araştırın. Evet, Amerika'da da, Almanya'da da, Avrupa'da da milletvekillikleri düşürülüyor. Çok doğru. Ama yaptıkları Yaptıkları açıklamalar sebebiyle ya da ülkeyi zora sokacak, zarara sokacak, hırsızlık içermeyen, gasp olmayan durumlar hariç hiçbir zaman dünyanın hiçbir yerinde milletvekilliklerinin dokunulmazlıkları olduğu için o yasama süreci içerisinde milletvekillerine dokunmazlar. Yasama süresi bittikten sonra yargılanırlar, ceza alırlarsa zaten cezaevine atılırlar. Ama Türkiye o şeyi beklemedi. Çok sabırsız AKP bu konuda. AKP-MHP hükümeti fırsat yakaladığı anda kendisine muhalif olan bütün milletvekillerini, ki Sayın Demirtaş'ın tutuklama döneminde bunu biliyoruz. 11 milletvekili bir gecede tutuklanmıştı HDP'nin. Bütün önde gelen milletvekilleri bir gecede bir darbe sonucu tutuklamıştı. Buna da darbe diyorlar. CHP bunu da darbe olarak, HDP bunu da darbe olarak adlandırdı ve Sayın Leyla Güven'in özellikle bir çıkışı vardı. Bu akşam saatlerinde gözaltına alındığı zaman zafer işareti yaparak Berxwedan Jiyane dedi. Ve bu kelime bir anlamda trend oldu. Twitter'da herkes Berxwedan Jiyane diye tweet atmaya başladı. Dayanışmalar tabii ki var. Gerek CHP'ye gerek HDP'ye bu noktada halkın desteği şu anda ön planda ve açıklamalar da arda arda geliyor. Bu arada DBP eş başkanı da bir açıklama yaptı. DBP eş başkanı Sayın Saliha Aydeniz bunu 5 Haziran'da Diyarbakır'daki bombayı patlatanlar bu süreci başlatanlardır diyerek açıkladı ve ağır eleştirilerde bulundu. Özellikle milletvekillerinin dokunulmazlıklarının hemen kaldırılması ve tutuklanmasını eleştirdi. Özellikle AKP-FETÖ ilişkisine dikkat çekti. Çünkü bu şu anda bu fezlekeleri hazırlayanların hepsi FETÖ davasından şu anda tutuklu ve cezaevinde. Bu hakimlerin hepsi şu anda, savcıların hepsi şu anda cezaevinde ve tutuklu. Bu çok önemli bir noktadır. Cezaevinde ve tutuklu olan FETÖ davasından yargılananların hazırladığı fezlekeler neticesinde bu milletvekilleri şu anda tutuklandı, cezaevine gönderildi. Bu nokta çok önemli ve bunu eleştirdi Sayın Aydeniz ve şunları söylüyor. Onlara ceza veren o hakimler FETÖ'den tutuklandı. Bu bize AKP ile FETÖ ilişkisini net bir şekilde ortaya koyuyor diye tepkisini gösterdi. Tabii ki sadece bu değil. Yani insan hakları örgütlerinden yine bakalım yarın Avrupa Birliği cephesinden, Amerika cephesinden nasıl tepkiler gelecek? Sadece tepkilerle herhalde yetinecekler yine. Dolayısıyla AKP ve MHP hükümetini bu konuda caydıracak, hukuk normlarına uygun bir düzeye getirecek bir girişim olacak mı önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zaman bize gösterecek. Bu arada Sayın Leyla Güven'in sağlık durumuna ilişkin tabii ki endişeler halen devam ediyor. Biliyorsunuz kendisi 3 aya aşkın bir süre açlık grevine girmişti ve bu açlık grevi sonrası çeşitli organlarında zarar meydana gelmişti. Bu sağlık durumunu göz önüne getirdiğimiz zaman, bu pandemi sürecinde kattığımız zaman aslında Sayın Leyla Güven'in geriye kalan 2 aylık bir cezası vardı. Ve bu 2 aylık cezayı çok rahat bir şekilde kendi evinde ev hapsi olarak geçirebilirdi. Fakat AKP sadece Sayın Leyla Güven evinin önüne polisler göndererek, kameralar da çağırarak yani bakınız biz işte sizi de tutukluyoruz diyerek Sayın Leyla Güven'i de tutuklayıp cezaevine gönderdiler. Evet, önümüzdeki günlerde bakalım CHP cephesinde, HDP cephesinde yeni arayışlar gündeme gelebilir ve bu konuda Deva Partisi ile birlikte acaba yeni oluşumlar ya da yeni platformlar kurulabilir mi AKP, MHP hükümetine karşı? Bakalım nasıl adımlar atılacak. CHP'nin tavrı bu noktada tabii ki çok önemli ve CHP aslında sürekli HDP ile resmi olarak yan yana gelmemeye çaba sarf eden bir muhalefet çizgisi içerisinde. Bu eleştiriliyor. Önümüzdeki günler bütün bunları tekrar masaya yatırmanın zamanı geldiğini sanırsam CHP'de artık görmüş durumda. Bu arada Sayın Kılıçdaroğlu'na ilişkin de bir fezleke biliyorsunuz şu anda mecliste devam ediyor. Yani yarın öbür gün Sayın Kılıçdaroğlu'nun fezlekesi de gelebilir ve o da tutuklanabilir ki cezası onaylanırsa. Böyle durumlar söz konusu olduğu için AKP'nin yeni bir baskın seçim yapma hazırlığı da bu olabilir. Bu bütün partiler tarafından aslında darbe olarak nitelendirildi. Bu seçime bir hazırlık da olabilir. Daha başka milletvekillerinin fezlekelerinin kaldırıp tekrar anında tutuklama durumu da olabilir. HDP'nin bu konuda neredeyse bütün milletvekillerinin fezlekeleri şu anda mecliste bekliyor ve bütün milletvekillerinin şu anda bir yakalanma, bir cezaevine konma tehlikesi de bekliyor. Eğer AKP önümüzdeki dönemlerde bir baskın seçim planlıyorsa bu önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bu fezlekelerin de meclise girebileceği ve birçok milletvekilinin milletvekillikleri düşürülerek, dokunulmazlıkları düşürülerek tutuklanabileceğini de hesaplamak gerekiyor. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ama bu arada lütfen kanala abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Çünkü birçok arkadaş kanala maalesef abone olduğu halde o bildirim sesini açmadığı için yaptığımız yayınlar, paylaştığımız hiçbir videonun iletişimi ya da ileti bölümü kendisine gitmiyor ve dolayısıyla paylaştığımız videolardan haberdar olmuyorsunuz. Bundan sonraki hem canlı yayınlar hem de normal paylaştığım videolardan haberdar olmak için lütfen tekrar kanala bakıp o bildirim sesini açmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın.